Gemi kaptanları seyir defterine neden Çanakkale geçildi diye yazmaz. Gemilerde jurnal adı verilen bir seyir defteri bulunur. Gemi limandayken ya da seyir halindeyken yaşanan tüm gelişmeler jurnal defterine kaydedilir. Geminin rotası, hızı, geldiği ve gideceği liman, vardiya değişimleri gibi bilgiler deftere not edilir. Gemi sığ sulardan ve önemli su yollarından geçerken de defter sürekli güncellenir. Örneğin Cebeli Tarık Boğazı geçilirken 03.00'da Cebeli Tarık'a girildi, 05.00'da Cebeli Tarık'tan geçildi gibi saat belirterek yazılır. İstanbul Boğazı'ndan geçerken saat 08'de İstanbul Boğazı'na girildi, saat 10'da Kavaklar geçildi, saat 11'de Hisar geçildi gibi sürekli notlar jurnal defterine kaydedilir. Fakat dünyanın hiçbir gemisi Çanakkale Boğazı'nı geçerken bunları yazmaz. Defterine Şehitler Abidesi 2 milden selamlandı ve Çanakkale Boğazı saygıyla çıkıldı diye yazar. Çünkü biz Çanakkale'den tüm dünyaya haykırmışız, Çanakkale geçilmez diye. Beğendiyseniz beğenmeyi, ayrıca abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.